Neden biz vasatlıktan çıkmayalım? Yani bu bir kader değil, sanıyorum vasatlık bir tercih. Hepimiz kendimizi rahat hissettiğimiz ortamda olağanüstü işler yapamıyoruz diye. Bu kongrenin en büyük ayırıcı özelliği bu vasatlıktan çıkış için neler yapılabilir noktasında düğümleniyor. Biz de vasatlıktan çıkmak noktasında öncelikle kendimizden başladık. Vasat olmayan bir kongre yapalım. Ne dedik? Bilirsiniz, birileri gelir buraya konuşur, birileri de dinler. Sonra ellerimizi birbirimize çırpar, ses çıkarız. Bir tür ritüel. Aklımızda ne kaldıysa vesaire. Bunun yerine herkesin birbiriyle konuştuğu, herkesin fikirlerinin alınıp o düşünceler çerçevesinde projelerin veya yol haritasının belirlendiği bir yöntem deneyelim dedik. Ve bu kongreyi bu yapıyla tasarladık.
İnsan sorununun en önemli meselesi eğitim meselesi tabii ki. Fakat eğitim dediğimiz şey sadece okullarda yapılan bir şey değil. Hayatın her alanında insan öğreniyor. Ya ailesinde öğreniyor, okulda öğreniyor, sokakta öğreniyor, çalışırken de öğreniyor. Büyüklerinden, liderlerinden, <clears throat> rol modellerinden, medyadan, eğlence hayatından her yerde eğitim ve öğrenme diye bir problem var. O zaman bütün bu alanlarda gerçekten yeni çağın gerektirdiği insan niteliklerini, becerilerini, ahlakını sağlayan eğitim sistemlerimiz var mı? Bunlar nasıl olabilir gibi en temel soruyu kendimize sorup bunun cevaplarını aramaya başlamamız gerekiyor. Bütün bunlardan sonra tüm bu çalıştaylarda, şeylerde Toplantılarımızda sizlerin rolü özellikle önem taşıyor. Çünkü gerçekten sizler yeni nesil olarak bu ülkeyi, bu dünyayı devralmaya hazırlanan nesil olarak ne düşünüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz, neler vaat ediyorsunuz? Bu ikisi açısından düşüncelerinizi oradaki toplantılarda, 8 Ekim'deki toplantılarda gündeme getirmeniz herkes açısından çok önemli olacak. Yani size nasıl davranılmasını, nasıl eğitim olanaklarını, yaşama olanakları ve çalışma olanakları, imkanları sağlanmasını toplumdan bekliyorsunuz. Ve en önemlisi siz bu topluma neler vaat ediyorsunuz? Bu toplumun sizin bıraktığınız zaman devraldığınız dünyadan daha iyi bir dünya olmasını mı çalışacaksınız? Yoksa şu anda çoğumuzun yaptığı gibi bu koşulların daha da kötüleşmesine mi katkıda bulunacağız ister istemez gibi sorunların gündeme gelmesi önem taşıyor.
Her zaman bahsedilen ve Şeref Bey'in de çok üzerinde durduğu ve konferansın da ele aldığı konu olan vasatlık bizim Türkiye'de büyük bir problem. Vasat olmamak gerekiyor. İşte benim de anlatacağım rekabetçi çalışma koşullarında, iş hayatına tutunma yollarında vasatlara yer yok. Vasat olmamak gerekiyor. Yani bir farklı bir tarafınızın olması gerekli ki siz diğer kişilerden öne çıkabilirsiniz ve rekabetçi ortamda işinizde uzun süreler çalışabilme imkanınız elinizde bulunsun diye. Şu an baktığımız zaman 1 milyon üniversite mezunu işsiz var. Bu çok çarpıcı bir rakam. Bu rakamı birçok yerlerde de konuşuluyor. Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi de işsiz üniversite mezunları. Bunlar şu an tabii ki daralan ekonomik koşullarda da işler daha da bir zorlaşmaya başladı. Ondan dolayı üniversite mezunu olup tercih edilmenizin sebebi vasatlıktan kurtulmanız lazım. Bir farklı bir taraf olması lazım. Herkes aynı şeyi söylüyor diye düşünüyorsunuz ama ne yapacağız, nasıl yapacağız? Vasatlıktan veyahut da farklı farklı nasıl olabiliriz diye. Her ne yaparsanız yapın mutlaka bana göre üniversite sırasında çalışmanız lazım. Yani sadece tek bacaklı üniversite okumak yetmiyor. Üniversitede mesleğinizle ilgili veya mesleğinizin dışında çalışma hayatının o ritmine kendinizi bir alıştırmanız, çalışırken okumak, okurken çalışmak zaten bizim Gedik Üniversitesi olarak sloganlarımızdan bir tanesi. Çalışma hayatınızın içinde olmanız lazım. Artık lisede bitti. Liseden sonra üniversite bir meslek edinme eğitim yeri olarak düşündüğünüz zaman mutlaka ve mutlaka Eğer olanaklarınız ve tabii ki isteğiniz de olması lazım. Bir iş yerinde tutunmak istiyorsanız, mezun olduktan, işte erkeklerin askerlik konuları bittikten sonra, çünkü askerlikte işe girmede her zaman için bir handikap oluyor. Hemen mezun olduktan sonra işe başlamak için mutlaka çalışmanız lazım. Çünkü önümüze geliyor, CV'lere bakıyoruz, diyoruz ki tecrübeniz yok. Diyorlar Hülya Hanım nasıl beklersiniz, daha ben yeni mezun oldum, bu sene mezun oldum. İyi güzel de mezun olmadan önce bir çalışmışlığın olması lazım. Çalışabilirdin. Staj dahi çok önemli ama yaz aylarında tam zamanlı veyahut da üniversitenizin daha sonraki zamanlarındaki yarım zamanlı, hafta sonları olabilir. Mutlaka çalışma hayatının içinde olmak lazım. Bu da farklılaşmayı getiriyor. Yani mezun olduğunuz fakülte birçok kişiler mezun olacak ama onların içinde sizin ayrışmanız için çalışma hayatı içinde zaten üniversite okurken olmuş olmanız size ayrıcalık getirecektir. Bunun yanı sıra ben bir de yüksek lisansın çok çok önemli olduğunu. Çünkü yüksek lisans olduğu zaman bir konuda uzmanlaşıyorsunuz. Hani derler ya, her şeyin bir kısmını bir şeyin de her şeyini bilmek gerçekten çok önemli. Yüksek lisansta artık gelinen çağımızda mutlaka yapılması gerekiyor ki bu da kişiye uzmanlık katıyor. Ben benim dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Neyzen Tevfik'in de bir sözüyle de bitirmek istiyorum. O da demiş ki hayat çatlak bardakta olan bir suya benzer. İçsen de bitiyor, içmesen de bitiyor. Bu da çalışsan da bitiyor, çalışmasan da bitiyor ama çalışırsanız doyumlu bir hayat yaşarsınız diyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Çalışsan da bitiyor, çalışmasan da bitiyor. Konuşmasında Hülya Hanım güzel bir şey etti. Merak etsen de bitiyor, merak etmesen de bitiyor. Özellikle bu salona sizlere söz verince bu merak konusunda merak ediyorum açıkçası. Türkiye Zeka Vakfı'nı da biz kurduk buradan 20-25 sene önce. Zeka ile ilgili araştırmalar yapıyoruz. Oradaki yapılardan bir tanesinde bir sonuç var. Bir çocuk doğduktan sonra, bebek doğduktan sonra ortalama günde 402 soru soruyor. Bu ne, şu ne, bu ne, hayatı anlamayı merakla yapıyor. Ve biz sürekli olarak bu merakını elinden almak için binlerce yöntem geliştiriyoruz ebeveyn olarak. Ve okula başladığı zaman bu 402 soru eğitim sisteminde ona ne yapıyorsak, üniversite kapısına gelince o günde 402 soru iki soruya iniyor. Bir, sınavda da çıkacak. İki, sınav üniversiteyi kazanabilecek miyim?
Uçakta çok seyahat ederken bir şey dikkatimi çekiyor. Belki sizin de dikkatini çekmiştir. Şimdi uçakta böyle oturursunuz. Önde bir koltuk vardır. Koltuğun önünde de böyle bir dergiler, mergiler vardır. Bunlar bedavadır. Hatta alabilirsiniz der. Alın gidin der. Bakın der. Bir şey dikkatimi çekiyorum. Ellerini insanlar kapatmış. Sanki böyle tuhaf bir şekilde bir kendilerine ait olmayan radyasyonlu bir belge diye böyle bakan insanlar, bir de onları sürekli araştıran insanlar var. Dikkat ediyorum giyinişten, şundan bundan, konuşmasından, tabii yılların içerisinden merak edenler daha başarılı. Merak etmeyenler ise vasatın ortasında bir insan. Orada kitap sana söylüyor. Çok da güzel dergi var. Bulmaca çöz, bak nereye gidiyorsun. Haritaya bak. Nerede şu anda neredesin? Asla merakı elinden alınmış bir toplum vasatlığa mahkumdur.
Ülkemiz mutlaka mutlaka adını nasıl koyarsanız koyun, bütün insanlarımızı, bütün gençlerimizi vasatın üstüne çıkarabilmek için geldiği kök ne olursa olsun onu uluslararası avarajın üstüne çıkarabilmek için hem elbette ki katılıyorum, bireysel çaba olmadan işte ben vasatım, elini sıcak yerlere koyup koltuğun altına koyup gelin beni bu vasatlıktan çıkarsın birisi demek olmaz. Her nimet bir külfet karşılığıdır. Bir çalışmanın karşılığıdır. Sayın Hülya Hanım da bahsettiler. Çalışma bunun esasıdır. Dolayısıyla her ne kadar bir devlet, bir eğitim sistemi bunu gidermeye çalışsa bile mutlaka bireyin kendi özgüveniyle ve öz istemiyle bu bulunduğu konumdan çıkmak için, kabuğunu kırmak için çalışması esastır. Siz istediğiniz kadar herhalde şimdiye kadar hiçbir huni icat edilmedi. Bilgiyi bir öğrenmek istemeyen kişinin kulağından içerisine aktarma. Ve sabahleyin kalktığında da ben çok iyi biliyorum her şeyi diyen bir mucize herhalde dünyada daha ortaya çıkmadı. Dolayısıyla her nimet bir külfet karşılığı. Çalışma onun esasıdır. Biz şimdi bugün 2015'lerde otomasyonla aynı faaliyeti, bizim kendi sanayi faaliyetlerimizden bir fotoğraf, biz yürüyen bir kalıp sistemleriyle eskiden dökülen günde 3 tane yapabildikleri bir parçayı biz şimdi 10 dakikada 30'larca, yüzlerce yapabilme kabiliyetimiz var. Şimdi bunu yapabilmenin için, bu gelişmeyi sağlayabilmek için işte bunun arkasında bu sistemleri üreten, bu makineleri üreten bir eğitim sistemine ve insanlara ihtiyacımız var. Burada çalışan insanlar işte herkes olabilir. Ama bizim hedefimiz, Türkiye'mizin hedefi bu makinaları yapan bir gençliğe, bir sanayiye ihtiyacımız var. Makineyi alıp kurup kullanmak değil ya da makinenin kullanımını öğretmek için bunu yapan Japon, bunu yapan Amerikalı gelsin bize öğretsin, biz de bunu düğmesinin hangi düğmeye basacağımızı öğrenelim şeklindeki bir performans yeterli olmayacaktır.
Bunun için bilim ve teknoloji arasındaki ilişkiyi sizinle paylaşmak istiyorum. İnsanoğlunun doğal öğrenme ve bulma merakı, meraktan bahsettik. Bu bütün bilim ve teknoloji tarihi boyunca bu merak üzerine yürümüştür. Merak olmayınca hiçbir şey, ne bilim doğmuştur ne teknoloji doğmuştur. Zaten onun arkasından da otomasyon da doğmamıştır. Yani merak mutlaka bir zenginleşmeye, bir kültürün oluşmasına yol açmıştır. Bu merak bir kültür diye dediğimiz, teknolojik, bilimsel kültür diye nitelediğimiz ve son derece ince bir kafa olgunluğuna erişmemizi sağladı. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Bu kültürsel derinlikteki farklı olgunluklar toplumsal farkları, buradaki beceriyi gösterebilen insanlar, toplumlar, kütleler ötekinden daha öne geçmiştir.